YouTube'un en havalı kanalı Boarding Info'ya, Türkiye ve dünya havacılığından gelişmeleri derlediğim havacılık bültenine hoş geldiniz. Gelişmelere geçmeden önce isterseniz başlıklara kısaca göz atalım. İtalya'nın ulusal havayolunun New York-Roma uçuşunda kokpitte iki pilot da uyuyakaldı. Fransa'da büyük bir panik yaşandı. Nepal'de Tara Air'e ait turboprop uçak iç hat uçuşunda düştü. Ülkede havacılık kuralları değişti. Rus havayoluna ait Antonov An yüz yirmi dört Toronto Pearson Havalimanı'nda mahsur kaldı. Uçağın park faturası giderek kabarıyor. İngiltere Kraliçesi Elizabeth'in platin jübilesinde Londra muhteşem bir uçuş gösterisine ev sahipliği yaptı. Türk havacılığında geçtiğimiz hafta hangi gelişmeler yaşandı? Boarding Info havacılık bülteni başlıyor. İtalya'nın yeni ulusal havayolu I T A Airways'in Airbus A üç yüz otuz uçağıyla gerçekleştirdiği A Z altı yüz dokuz sefer sayılı New York-Roma uçuşunda yardımcı pilotun izinli ve kontrollü olarak dinlendiği esnada uyanık kalması gereken kaptan pilot da uyuyakaldı. iki yüz elli yolcusu bulunan uçak otuz sekiz bin fit irtifada Fransa hava sahasında uçuşa devam ederken Fransız hava trafik kontrolörleri yaklaşık on dakika boyunca pilotlarla irtibat kuramadı. Uçak Bordeaux hava trafik kontrolünden Marsilya'ya geçerken Marsilya'daki kontrolörler tepki vermeyen uçakla tekrar tekrar bağlantı kurmaya çalıştı. Terör şüphesi veya uçağın kaçırılmış olabileceğinden endişelenen Fransız yetkililer İtalyan meslektaşlarıyla temasa geçti ve onlar da I T A Hava Yolları'nın merkeziyle temas kurdu. Havayolunun uçuş harekat merkezinde görevli ekip pilotlarla önce uydu cep telefonu, ardından da uçak içi iletişim sistemi aracılığıyla doğrudan iletişime geçmeye çalıştı. Bu esnada uçağı havadan kontrol etmek için savaş uçakları kalkışa hazırlandı. O esnada pilotlar telsize yanıt verdiği için savaş uçaklarının kalkışından son anda vazgeçildi. İletişimin kesildiği on dakikalık süre içinde uçak otomatik pilot modundaydı. Normal hız ve irtifada uçuşuna devam etti ve rotadan sapmadı. Uçak otopilot kontrolünde seyrine devam etse de pilotlar uçuş boyunca sürekli olarak hava koşullarını, uçağın yakıt durumunu ve önlerindeki tüm göstergeleri takip edip oluşabilecek herhangi bir acil duruma karşı hazırlıklı ve tetikte olmak zorunda. Seyir esnasında her iki pilotun da uyuduğu bir senaryo uçuş emniyeti açısından son derece tehlikeli. İsmi açıklanmayan kaptan pilot uyuyakaldığını inkar ederken uçağın iletişim sistemlerinin arızalandığını iddia etti. Olayın ardından yapılan soruşturma kapsamında kaptan pilotun açıklamalarında tutarsızlıklar bulundu. Teknisyenler uçağın sistemlerini kontrol etti ve herhangi bir arızaya rastlamadı. Bunun üzerine prosedürlere uymadığı gerekçesiyle kaptan pilotun görevine son verildi. Pandemi sonrası seyahatlerin beklenenden daha hızlı normalleşmesi üzerine dünyanın dört bir yanında hava yolları personel sıkıntısı yaşıyor ve uçuş ekiplerinin programları oldukça yoğun hazırlanıyor. Çalışma koşulları anlamında adeta limitleri zorlayan mürettebat içinde aşırı yorgunluk oluşuyor ve kazalara davetiye çıkarılabiliyor. Son dönemde Türk Hava Yolları ve Pegasus'un kokpit ve kabin ekipleri de aşırı yoğun uçuş programlarından şikayetçi.
yirmi dokuz Mayıs'ta Nepal merkezli Tara Air'e ait De Havilland Kanada D H C altı Twin Otter tipi uçak aralarında yetmiş iki kilometre bulunan Pokhara-Jomsom arasındaki iç hat uçuşu için kalkışını yaptıktan kısa süre sonra radardan kayboldu. Saatler sonra Dhaulagiri dağlarına çarpıp düştüğü tespit edildi. Uçakta bulunan ikisi Alman, dördü Hintli ve on üçü Nepal vatandaşı olmak üzere toplam on dokuz yolcuyla Nepalli üç mürettebat üyesi de yaşamını yitirdi. Kazaya ilişkin ön soruşturma kazanın nedeninin büyük olasılıkla kötü hava koşulları olduğunu gösteriyor. İlk uçuşunu Nisan bin dokuz yüz yetmiş dokuzda yapan kırk üç yaşındaki Kanada yapımı turboprop uçağın sert hava koşulları nedeniyle sola dönmek yerine sağa saptıktan sonra dağlara çarptığı tahmin ediliyor. Tara Air'in yaşadığı kaza yetkililerin uçuş emniyetini sağlamak konusunda mevcut kuralların yeterli olmayabileceğini fark etmelerini sağladı. Nepal Sivil Havacılık Otoritesi kazanın ardından benzer bir trajediyi önlemek için V F R yani görerek uçuşlardaki mevcut uçuş izinleri kurallarında değişiklikler yaptı. Bundan önce tüm uçuş rotası boyunca değil, yalnızca başlangıç ve varış noktasındaki hava koşulları dikkate alınarak verilen uçuş izninin artık tüm rota boyunca havanın tamamen açık olması durumunda verilmesi zorunlu kılındı. Yeni kurallar ayrıca pilotların zorlu havalarda uçmaya karar vermesini engelleyerek nihai kararı havalimanı otoritesine veriyor. Rota boyunca hava durumunun herhangi bir yerde iyi olup olmadığına karar vermek içinse Hidroloji ve Meteoroloji Dairesi tarafından sağlanacak verilere güvenilmeye devam edilecek. Nepal özellikle ani dalgalanmalar yaşanan zorlu hava koşulları ve riskli dağlık arazileri içeren topografyası nedeniyle uçuşlar için oldukça zor bir coğrafya. Ülke bu nedenle yıllar boyunca birçok trajik kazaya tanık oldu. Dhaulagiri ve Annapurna dağları arasında dünyanın en derin vadisi de bu kazanın yaşandığı Mustang bölgesinde yer alıyor. Başkent Katmandu'nun Tribhuvan Uluslararası Havalimanı gibi büyük bir havaalanına iniş için bile pilotların yaklaşma ve pas geçme prosedürlerine aşina olmaları için ekstra eğitim almaları gerekiyor. Tara Air kazası son altı yılda yaşanan benzer ikinci kaza oldu. iki bin on altı yılında Tara Air'e ait Twin Otter tipi uçak da yine Pokhara'dan Jomsom'a yaptığı uçuşta dağa çarpmış ve yirmi üç yolcu yaşamını yitirmişti. Bakalım revize edilen kurallar bu tip kazaların yenilerinin oluşmasını engelleyebilecek mi? Rus havayolu Volga Dnepr tarafından işletilen Antonov An yüz yirmi dört, Kanada hava sahasının Rus uçaklarına kapatıldığı yirmi yedi Şubat'tan bu yana ülkede mahsur kalmış durumda. üç aydan daha uzun süredir Toronto Pearson Havalimanı'nda bekleyen dev kargo uçağının havalimanındaki park faturası giderek kabarıyor. Toronto Pearson Havalimanı'nda standart uçak park ücreti yirmi dört saat için bin altmış beş nokta altmış Amerikan doları. Bu da uçağın yerde beklediği her dakika başına faturanın sıfır nokta yetmiş dört dolar arttığı anlamına geliyor. An yüz yirmi dördün şu ana kadar biriken park borcu yüz bin dolara aştı. Bu durumun ne kadar devam edeceği ise büyük bir soru işareti. Kanadalı yetkililer hava sahası yasağının öngörülebilir gelecekte devam edeceği konusunda emin. Uçak eğer kalkış yaparsa Kanada hava sahasını kullanmak zorunda kalacak. Bu da bu konuda yayımlanan notamı ihlal etmek anlamına geliyor. Uçak zorunlu olarak yerde beklediği bu sürede bakım veya teknik bir işlem de göremiyor. An yüz yirmi dört şu anda Rus uçaklarına yönelik federal yasaktan etkilenen tek uçak durumunda. Kanada'nın kapsamlı yasağı Rusya'ya ait veya Rus tescilli uçakların yanı sıra Rusya Federasyonu, Rus şirketi veya kuruluşuyla bağlantılı bir kişi tarafından kiralanan, işletilen veya başka bir şekilde kontrol edilen uçaklar için de geçerli. Kanada'da mahsur kalan Antonov An yüz yirmi dört son görevinde hızlı Covid testlerini taşımıştı. Uçak yirmi yedi Şubat'ta Çin'den kalkış yapıp Alaska ve Rusya üzerinden Toronto'ya geldi. Kısa bir süre içinde de Kanada'dan ayrılması planlanıyordu. Ancak bu kısa süre içinde Kanada hava sahasını tüm Rus uçaklarına kapattığını ve An yüz yirmi dördün havaalanında mahsur kaldığını duyurdu. Toronto Pearson Havalimanı yetkilileri uçağın güvenli bir yerde bekletildiğini doğruladı. Volga Dnepr filosunda on iki adet An yüz yirmi dörtten biri olan yirmi altı yaşındaki uçak bin dokuz yüz doksan altı yılında Rus kargo şirketinin filosuna katıldı. Flight Radar yirmi dört verileri uçağın Kanada'da mahsur kalmadan yalnızca bir hafta önce operasyonlarına beş aylık bir aradan sonra yeniden başladığını gösteriyor. Uçak yirmi bir Şubat'ta operasyonlara dönmeden önce yaklaşık beş ay yerde kalmış ve büyük bir bakım ve revizyon geçirmişti. İngiltere Kraliçesi Elizabeth'in saltanatının yetmişinci yılı kutlamaları kapsamında Londra muhteşem bir uçuş gösterisine ev sahipliği yaptı. İngiltere'nin en yeni F otuz beşleri de dahil farklı dönemlere ait yetmişten fazla uçak Buckingham Sarayı'nın üzerinde uçtu. Kraliyet ailesi üyeleri ve milyonlarca kişi bu tarihi uçuşu canlı izledi. Bu uçuş için haftalar süren planlamalar yapıldı. Birleşik Krallık Ulusal Hava Trafik Hizmetleri N A T S, her uçağın nereden, ne zaman, hangi saniye geçeceğini belirledi. Kontrolörlerin sivil uçakları güvenli bir mesafede tutmaları ve aynı zamanda aksamaları en aza indirmek için geçici operasyon prosedürleri uygulamaya konuldu. Kraliyet Hava Kuvvetleri de Birleşik Krallık Sivil Havacılık Otoritesi'nden çeşitli hava sahası kısıtlamaları oluşturulmasını talep etti. Gösteri uçuşu normalde oldukça hareketli bir hava sahasında yapıldığı için hem Heathrow hem de London City Havalimanı'nda hava trafiği bir süreliğine durduruldu. Uçaklar güneydoğudan Londra'nın merkezine doğru uçmadan önce Kuzey Denizi üzerinde toplandı. bin ila bin dört yüz fit arasında bir irtifada Buckingham Sarayı üzerinde uçuldu. Bu sürede doğrudan koordinasyon amacıyla sivil ve askeri kontrolörler birlikte görev yaptı. Gösteri biter bitmez normal operasyonlar yeniden başladı. Bu gösteri uçuşu Kraliyet Hava Kuvvetleri, N A T S ve Birleşik Krallık Sivil Havacılık Otoritesi'nin koordine ettiği ilk uçuş değildi. iki bin on sekizde Kraliyet Hava Kuvvetleri'nin yüzüncü yıl kutlamaları kapsamında da yüz uçak Buckingham Sarayı üzerinde uçmuştu. Platin yıl dönümü kutlaması bir Birleşik Krallık hükümdarının yetmiş yıl boyunca ilk kez hüküm sürdüğü tarihi bir olay. Bu sebeple gösteri uçuşunda yer alan uçakların da tarihi bir önemi vardı. İkonik Red Arrows ekibinin yanı sıra bu tarihi uçuşa bir Lancaster Bomber, Spitfire, Hurricane, Typhoon ve F otuz beş uçakları da katıldı. İstanbul Havalimanı, Uluslararası Havalimanları Konseyi A C I Europe tarafından verilen Havalimanı Karbon Akreditasyon kapsamındaki karbon salımı sertifikasını seviye üçe yükselterek büyük bir başarıya imza attı. iki bin dokuz yılında başlatılan program kapsamındaki yükümlülüklerini yerine getiren İstanbul Havalimanı'nda yaşam döngüsü bakış açısıyla yolcuların havalimanlarına ulaşımından uçuş operasyonlarına kadarki tüm faaliyetleri karbon ayak izi çerçevesinde raporlanıyor. İstanbul Havalimanı'nda tasarımdan inşaata ve operasyon sürecine kadar uzanan her aşamada çalışmalar sürdürülebilirlik ilkesi doğrultusunda yürütülüyor. Sürdürülebilirlik faaliyetlerinin etkinliği ve değeri ise uluslararası kabul görmüş platformlarda yer alarak tüm sektör ve kamuoyuyla paylaşılıyor. İstanbul Havalimanı'nda karbon emisyonunun azaltılması için nesnelerin interneti teknolojisi kullanılarak uzaktan izleme ve kontrol, enerji verimliliği analiz sistemi yazılımıyla enerji tüketimlerinin takibi, enerjinin tek bir merkezden yönetilmesi, mekanik otomasyon sistemi uygulamaları, verimli kış soğutması uygulamaları gibi aksiyonlar alındı. Paydaş yönetim faaliyetleri ve eğitim programlarıyla tüm havalimanı çalışanları için bilinçlendirme programları yapıldı. Pegasus Hava Yolları da daha sürdürülebilir bir gelecek için I A T A'nın iki bin elliye kadar net sıfır karbon emisyonu hedefi doğrultusunda çalışmalarını sürdürüyor. Gelecek kanatlarımızın altında sloganıyla havayolu, beş Haziran Dünya Çevre Günü'nde gerçekleştireceği uçuşlardan kaynaklanacak karbon emisyonunu rüzgar enerjisi santraline verdiği destekle nötrleyecek. Türk Hava Yolları Güney Sudan'ın başkenti Juba seferlerine başladı. İstanbul-Juba arasında gerçekleştirilecek seferler haftada üç frekans olarak icra edilecek. Dünyanın en çok ülkesine uçan havayolu şirketi unvanını koruyan T H Y, böylece bir ülkeyi daha uçuş ağına kattı ve uçtuğu ülke sayısı yüz yirmi dokuz oldu. Türk Hava Yolları'nın alt markası Anadolu Jet, İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan Budapeşte'ye yüz elli dört yolcusuyla ilk uçuşunu yaptı. Uçak Ferenc Liszt Havalimanı'nda bir havacılık geleneği olan su takıyla karşılandı. Anadolu Jet ayrıca Ankara Esenboğa Havalimanı ile Brüksel arasında da ilk uçuşunu gerçekleştirerek uluslararası uçuş ağını daha da genişletti. Ankara-Brüksel uçuşları yaz dönemi boyunca pazartesi, perşembe ve cuma günleri olmak üzere haftada üç gün karşılıklı olarak gerçekleştirilecek. Anadolu Jet, İstanbul Sabiha Gökçen, Ankara Esenboğa ve Antalya Havalimanı merkezli uçuşlarıyla yirmi dokuz ülkede doksan havalimanına toplam yüz yetmiş üç rotada uçuş yapıyor. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen Milli Muharip Uçak'ta kullanılacak F yüz on turbofan motoru A B D tarafından Türkiye'ye teslim edildi. Teslim edilen motor M M U'nun prototipinde kullanılacak. on sekiz Mart iki bin yirmi üç tarihinde hangardan çıkıp yer testlerine başlaması planlanan Milli Muharip Uçağın test faaliyetleri için on adet F yüz on motorunun Türkiye'ye teslim edilmesi bekleniyor. on motorun sekizinin prototiplerde kullanılacağı, iki motorunsa yedek amaçlı tedarik edileceği biliniyor. Seri üretime geçildiğinde M M U'larda Türkiye'nin özgün olarak geliştireceği turbofan motorun kullanılması hedefleniyor. Bu amaçla Kale Ar-Ge ve İngiliz Rolls-Royce ortak çalışmalar gerçekleştiriyor. M M U Blok sıfırın ilk uçuşunun iki bin yirmi altı yılı sonunda gerçekleştirilmesi hedefleniyor. TUSAŞ iki bin yirmi altı sonuna kadar üç adet M M U Blok sıfır prototipin üretimini tamamlamayı planlıyor. iki bin yirmi dokuz yılından itibaren ise M M U Blok bir konfigürasyonunun üretim faaliyetlerinin başlaması ve on adet M M U Blok birin Türk Hava Kuvvetleri'ne teslim edilmesi bekleniyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.